Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında dünyanın en zor şeyini deneyeceğim. En zor. Hiç can basmadan 20'nin üstünde kill almayı deneyeceğim. Map'imiz tabii ki Vikendi. Diğer 3 haritayı son 3 videoda oynadık. Sıra yeniden Vikendi'ye geldi ve Vikendi benim en çok kill aldığım, bilmiş üzere olduğunuz gibi map. O yüzden burada en zoru deneyeceğim. Bugün tam bir yılan bra izleyeceksiniz. Yılan bra. Evet, Mikrozi, UMP çok güzel kardeşlik. Gel bakayım. Selamünaleyküm. Biraz kolum kötü başlamış olabilir. Isınmamı bekleyin. Isınmamı bekleyin. Her taraf adam. Kardeşim ne haber kardeşim? Kardeşim hayat sana çok kötü davranmış ya. Buradan 5. kill de geldi. Abi şu an çok aksiyon. Yine Viye villaya atlarsın ki bra. Çek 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 çek. Allah'ım Allah'ım, her yerde duramam. Durduğum an öldürürler beni. Durduğum an sıkarlar, canımı azaltırlar. Hemen şu Tommy Gun kas güç. Abi devam devam devam. Devam. Daha var ya çok adam var. Her taraf paraşüt sesi. Her taraf ses. Bak geliyor geliyor. Bak gönlümün efendisine bak nasıl geliyor bak. Neredesin kardeşim? Burada mısın kardeşim? O zaman bir saniye, önce sen. Önce sen. Önce sen. Onu boş verdim. Önce sen. Ay pusup beni öldüreceksin ha çakal seni. Tommy Gun'ımla tanışmamış daha. Gel buram. Gel buram, korkma. Korkma benden, sal kendin. Tamam sakinim sakinim. Seni de gördüm. Sen de beni pompalayamayacaksın. Kimse beni pompalayamaz. Kimse bana yaklaşamaz. Abi her taraftan ses geliyor. Map'te artık şey yani işaret görmekten yoruldum. Buradasın. Bak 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 çakala bak, görüyor musun? Bak ses yapmadan geliyor bak. Abi nasıl bir oyun oluyor bu ya? <laughs> Gerçekten yani imkansızı başarıyorum falan gibi hissediyorum. Aha geldi. Geldi. Bekle, UMP ile öldüreceğim. Ah be kardeşim. TPP oyunda böyle koşulur mu adamın üstüne? Bir de arkadaşlarım sana hiç mi brief vermedi bu adam burada önümüzde diye. İyi, AK'yi alalım ya. AK önemli abi. AK 3X çok iş yapıyor bu arada. AK 3X'i deneyin arkadaşlar kesinlikle. Çoğu silahtan daha iyi verim alacağınızdan eminim. Şu en son şu alttaki evleri de basıp ondan sonra gideceğim abi. Villanın üst tarafından sesler duydum. Burada bir araba var ama arabayla gitmeyeceğim. Çünkü direktmen taranabilirim yani. Canım azalabilir. Yani tam bir yılan oyun bekleyin bugün benden. Yani adamlar beni hep arkasında görecek. Bunun için çabalayacağım. Şu tarafta bir adam sesi vardı ama inşallah uzaktan öldürebilirim. Çünkü hiç yakına girmek istemiyorum. Tak tak tak. Teşekkürler kardeşim. Gerçekten oyuncusun. Gerçekten ismi gibi oyuncu. Şuradalar sanki yani. Oradan buraya mı geçtiler? Ortada mı kapıştılar bilmiyorum. Bunu öldürüp en iyisi başka yerlere gitmek abi. Şu an hiç risk alacak durumda değilim. Gel bakalım. Pat. Kendine iyi bak. Kafadan. Kafadan yazmasına gerçekten çok bayılıyorum ya. Hangi silahlı olursa olsun kafadan rakibi indirmek lazım. Sağdaki evlere bakalım. Yani 80 yönündeki. Bu arada sağ sol demeyi gerçekten hiç sevmem bu oyun oynarken. Yön vereceksin abi. Solumda. Kime göre sol? Biraz rahatlayayım abi. Çünkü gerçekten bütün oyun böyle kasılırsam sonlara doğru elim terlemeye başlıyor.
Burada da aha adam. İyi, direkt öldü. Tek başınaymış. Şu an kendimi daha rahat hissediyorum. Biraz loot yapabilirim artık. Yani 12 tane adam öldürdük. Zırh 1 ile geziyoruz ya. Yazıklar olsun yani. Evet abi, arabayı aldım. Artık Goroka tarafına geçebilirim. Yani başka bir şansım da yok zaten. Yani 20 kili tamamlamak için her yere salça olacağım. İnşallah dediğim gibi burada da çok bir sıkıntı çıkartacak adamlar gördüm seni. Sabit dur, sabit dur, sabit dur, sabit dur. Oo süper. Abi 3x gerçekten AK ile çok iş yapıyor. Yani bana güvenebilirsiniz. Kullanın. Şu arabadakini de öldürürsem. Aha. Kardeşim bir sabit durur musun? Bir sabit dur. Düş artık. 5 tane AK yiyorsun ya. 7.62 lan bu. Abi her yer adam Goroka'da. Abo. İnşallah buradan sağ salim çıkacağız. Baksana şu tipe. Abi bir tane yiyorlar sonra yemiyorlar ya, kafayı yiyorum ya. Bu arada şu buzdaki çıkan ayak setime de çok tiltim yani. Aha, arabalının sesini yeniden duydum valla. Neredesin lan arabalı? Kırmızı şortlu. Abi soldan arkadan sesler geliyor ya, patır patır VSS sesi gibi. Map'te de gözükmüyor, VSS olma ihtimali çok yüksek. Sağdan da ses geliyor. Şu an kafam çok karıştı nereye gideceğime. Bir yandan da gerçekten yılan oynamak çok zor squad oyunda ya. 2 killimiz de geldi. Şimdi tek yapmamız gereken yeni killere doğru adım atmak. Burada bir adam olabilir ya da bunun üstünde bir adam olabilir. Ama benim için önemli olan tek şey adam olması. Aha, orada çatışma var abi. Gitmemiz lazım. Çatışmaya doğru koşan diye. Oğlum öldürmeyin lan birbirinizi. Geliyorum lan işte, öldürmeyin lan. Abi evli olan yerlerden korkuyorum ya. Her an bir yerden adam sıkabilir yani Weekend'de. O yüzden böyle hem hızlı olmanız lazım hem çok yavaş olmanız lazım yer yer. Aha gidiyor. Gitme lan. Gitme. Lan gitme lan. Yok abi. Gitti o ya. Allah kahretsin. Gerçekten kaçırdık. Adamlar aldı kili gitti. İnşallah oyun sonu karşıma çıkarsın lan. İnşallah lan. Ecelim benden olacak lan. Ulan bir tane yemedi ya. <laughs> Abi AK3X'de de bu kadar mesafeden zor tabii yani. Abi Goroka'ya geri döndüm. Alan buradan kapanıyor. Her zaman alandan gelenler olacaktır. Çünkü villa tarafı, milla tarafı falan hepsi alan dışı kaldı. Yani alana girecek adam kesinlikle Goroka'ya gelir. Bakalım buralarda adam bulabilecek miyiz? Şu anda killim gerçekten çok iyi. Ama daha yüksek hedeflerim var. Ve daha hiç cam basmadım. Bu da süper tabi. Oyun sonu zaten göreceksiniz yenilenen cam sağlığını.
Aha. Vallahi ses. Vallahi ses geliyorum. Bir saniye kardeşim. Bir saniye, sakin misin? Burada mısın? Beni izle. İzle, neredesin? Göremedim seni çocuk adam. Aha, evden sıkıyor. Şunu bir bırak bana. Şunu bir bırak. Şunu bir bırak. Sen neredesin onu söyle bana. Evin içinde de nerede? Allah Allah. Ne yapıyor lan orada? Aha. Aha, bir daha var evin içinde. Double bunlar. Aynı takım da değil. Abi, o bir göstermedi ya. Kilimizi çalmasa bari. Aha, biri daha geliyor arkadan. Abi ortalık çok karıştı. En iyisi pushing time. Sen bir öl abi. Sen bir öl. Sen buradasın. Good game bro. Adam nerede lan? Düşürdüğüm. Kaçtı mı acaba? Dur şunu öldüreyim. O iyi. Öbür adam nerede? İnşallah çalmadı kilimizi ya. Bu arada 7.62 mermim de hiç kalmadı. Yani şu an çok büyük sıkıntıdayım. Mermi aramam lazım. En iyisi UMP ile devam edelim yolumuza. AK'yi bırakmak istemiyorum. Şu an 7.62 sıkmaya çok alıştım. Ve buldum mermimi, tamam. Sıkıntı yok, buldum. Şuna bakayım. Bunda yok. Aha, 18. kilimiz de geldi. Büyük ihtimalle alan dışına doğru kaçtı, ben göremedim. Aha, burada da 7.62 bulduk. Tamam, şu anda yolumuza devam edecek durumdayız. Artık yeni alana doğru yürüyelim. Son 18 kişi var. Bende de 18 kill var. Abi çok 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 güzel bir oyun olabilir bu ya. Abi işaret fişeğini gördüm. Kesinlikle bir işaret fişeğine ihtiyacım var ya şu anda. Şu işaret fişeğini alırsam burayı da temizlerim diye düşünüyorum. Ve artık oyunu da bitirmek için yani işaret fişeklerini, circle'ları kovalamam lazım. Bakalım işaret fişeği ne tarafa doğru düşecek. Gerçi bu airdrop veya işaret fişeği değil galiba. Aynen airdrop bu. Abi hemen bakmak istiyorum çünkü birazdan doluşacaklar gibi hissediyorum. Groza var, süper. Groza'yı alırım. Groza'yla taşırım abi. Oyun win. Groza 4x çok iş yapacağını düşünüyorum. Yani Groza ile 4x gerçekten birbirleri için yaratılmış olabilirler. Çünkü işaret fişeği tütmeye başladığı anda geliyorlar genelde. Ve squad oyunda bu çok sıkıntı. Aha geldi vallahi, yemin ediyorum geldi. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Takım arkadaşın nerede? Kanka arkadaşın nerede? Kanka arkadaşının yerini söyle. Oraya saklandığına göre kesinlikle burada başka takım arkadaşı da gelecek. Abi konumumu değiştirmek istemiyorum ama bir tur atacağım ya şöyle etrafında. Neredesin lan? Aha vallahi geliyor. Bu öldü. Bu öldü. Sakin. Bir daha geliyor arkasından. Bu da öldü. Bu da öldü. 21 kill 3 öldü. Başka team de var. Başka bir team daha var.
Aha. Metin'e de GG. Bu da bayıldı. Abi Groza ne kadar güzel oynuyorum ya. Gerçekten Groza'yı çok seviyorum ya. 23. Aha bir daha geliyor. Reload. Abi Groza yok ediyor, yok. Yok ediyor. Abi son 4 kişi kaldı. 24 killimiz var şu anda. Hiç can basmadan 24 kill aldık. Tek yapmam gereken win almak. İnşallah böyle hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan win alırım. Sağlık çantasını almadım <laughs> gördüğünüz gibi. Şu anda can basmam yasak zaten. Ama artık tek derdim yani alana girip o son 4 kişiyi de öldürüp, ama inşallah takım değillerdir. Takımlarsa yani kesinlikle sıkıntı yaşayabilirim ve can basamadığım için beni çok zorlayabilir. Bir de kar bulduk abi burada. Groza kar kesinlikle çok iş yapacak. Aynen Groza 4x kalsın, kar 6x kalsın. Bunlarla birlikte artık gördüğümü indiririm diye düşünüyorum inşallah ya. Abi çok mutluyum şu anda böyle bir oyun geçirdiğim için. Evet abi yeni bir işaret fişeği düştü. Ona doğru gidiyorum ben de. Yani genelde işaret fişeğinin etrafında oluyor adamlar. Yani bunları kovalamam gerekiyor bu yüzden. Son 4 kişi. Allah, sesi duydum. Sesi duydum. Burada çok yakınımda. Çok yakınımda. Buralardan bir yerden sıkıyorsun. Seni gördüm seni. Çakal seni, tek mi takılıyorsun burada? Vallahi vallahi tekmiş. En kötü ihtimalle karşımda 3 kişi var. En kötü ihtimalle. Oh, kar mermi askısını da bulduk. Şurada sanki adam gördüm gibi dağın arkasında ya. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Dur bakalım. 7 vallahi 7. 7. Sanki o dağın arkasında da birisi var gibi. Bir kafa gördüm ama çok emin değilim. Gel bakayım. Aynen adam var. Gel bakayım. Allah'ım 7 ya. Düşün abi artık ya. Ya kar yiyorsunuz. Biraz, biraz çabalayın ölmek için ya. Göstermiyor abi. İkisi de damage yedi, göstermiyor gerçekten. Birini düşürüp pushlamam lazım. Alan çünkü o tarafta, alana girmezsem büyük sıkıntı. Zaten can basmam yasak. Hadi abi hadi, geliyor alan. Şunu düşürürsem alana girebilirim, yoksa oyun GG. Abi ye artık şunu. Vallahi düşürdüm. Koş bra. Bra koş. Bra koş. Bra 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 koş. Alana girmen lazım abi. Geliyor alan popomda, alan popomda, alan popomda. Büyük ihtimalle o arkadaşını kaldıracak ama önemli değil. Şu anda alana girmek benim için daha önemli. Onları bir şekilde öldüreceğimi biliyorum. Sanırım iki kişiler. Üçüncüyü göremedim. Beni biraz tedirgin eden o üçüncüsü. Yani herhangi bir yerden sıkabilir. Şu Groza'yı reloadlayalım.
Çünkü iki kişi aynı anda 30 mermi yetmeyebilir. Abi birazcık alan yedim ama adamları da gördüm. Önümden geçtiler. Şu anda çok heyecanlıyım onları öldüreceğim için gerçekten. Seni gördüm. Seni gördüm. Seni gördüm Zufar. Can bile basmamış. Kaldırmış koşuyor direkt alana. Can bile basmamış. Kanki Toşkun nerede? Evin içinde mi? Evin içine mi girdi Kanki Toşkun? Bir bomba denerim ya. Bir bomba deneriz yani. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Gel buraya kardeşim. Kaldırıyor musun arkadaşını? Yedin mi bombayı? Aynen. Zufar öldü. Sen neredesin? Vay! Kardeşim pusularda beni bekliyor. Son kişi abi. 27 kilimiz var. Hiç can basmadık. Hep bir yılandık. Hep arkaladık. Şu andan itibaren son adamı bulmak tek hedefim. Gerçekten heyecan doluyum. Şu an adrenalin patlaması yaşıyorum. 28 kill gayet güzel. Ve bayağı da hasar puanı vurduğumuzu düşünüyorum oyun başından beri. Şurada bir işaret fişeği var. Ona doğru gideceğim. Bu arada hep işaret fişeği demeye başladım. Airdrop büyük ihtimalle o da. Yani artık ona gidip tek derdim alana girmek. Abi nerede bu adam ya? Alan küçücük kaldı, adam çıkmıyor piyasaya ya. Win alacağımı mı anladı, ne yaptı? Ya kesin yatan bir yılanla karşı karşıyayım ya da şurada üstte tepede bir yerde yani. İnanın bilemiyorum şu anda adamın nerede olduğunu. Ve circle çok ufaldı. Yani korkuyorum, yatan bir adamla da oynamak gerçekten sıkıntı. Abi yok. Adam gerçek anlamda ortada yok yani. Geziyorum, tozuyorum. Apaçık dolaşıyorum. Kimse bana sıkmıyor yani. Şurada da alan var. Buradaki tepeye çıkıp bekleyeceğim abi. Görürsem buradan görürüm. Sanırım arkamdan gelmeyecek. Yani burada bir yerde saklanıyor. Ama sadece nerede saklandığını bilemiyorum. Circle kapandı. Şimdi göstermesi lazım kendini. Başka türlü çünkü alana ölmeyi bekleyeceğiz. Neredesin? Aha gördüm seni kardeşim, gördüm. Sana var ya yine yılan gibi geleceğim, yılan. Sıkmayacağım sana hiç. Yılan gibi geleceğim. Gel karşıma. Kapış benimle. Geber piç! Barış Bra! Weekendi. One man squad. Can basmak yok. 28 kill. En iyi benim. 3105 hasar, yenilenen sağlık 0, 28.2 dakika, 28 kill. Ve şimdi siz bu videoyu milyonlar izlensin diye yaptım sanıyorsunuz. Hayır. Ben bu videoyu Erdem kardeşim Groza kullanmayı öğrensin diye yaptım. Kendinize çok iyi bakın.